Hayırlı akşamlar canlarım benim. Dışarıya çıktım da dedim size bir kısa video yapayım canlarım benim. Şimdi hava serinlendi. Şimdi dört tane bidon boşalttım. Hani içtik. Dedim bunları da doldurayım, hem de yürüyüş olur, hem de bacılarıma konuşma yapayım. Ne yaptınız, ne ettiniz canlarım benim, bacı kardeşlerim. Arkama baktım da kimse yok. Canlarım benim. Kanalıma hoş geldiniz. Beni izliyorsanız takipçilerim, Allah size bin bin defa razı olsun canlarım benim. Sizinle konuştuğum zaman huzur duyuyorum canlar, canlarım benim. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? <clears throat> Hayırlı akşamlarımız olsun. Hayırlı gezmelerimiz olsun. Hayırlı yemeklerimiz olsun canlarım benim. Hayırlı akşamlar. Güle güle işinize gidenler gelenler. Evinize hayırlısına gelin akşamları, sabah hayırlısına işinize gücünüze gidin canlarım benim. Selam olsun size akşamları. Canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim. Akşam oldu ya, nasıl arabalar geliyor. Arabalar bir gelsin. Ben bir geçeyim. Araba durana kadar nasıl karşıya geçeyim. Bunu size akşam yarınki videom size ben atarım canlarım ben. Buraya iyice kalabalık oldu. Akşam oldu zaten. Yine unuttum. Komşumla oturduk. Dün o gün akşam çektiydim. Benim gözüme vurmuş yani ışık. Arabayı almada gelirken gözüme ışık vurmuş. Gözüm ateş gibi çıkmış. Canlarım benim.
Su yok mu?
Yok, yine kesildi.
Ama niye?
Sabahleyin akıyordu, ben doldurdum. Kesik yani, bak millet geliyor yazık, yok.
Niye böyle kestiriyorlar ki?
Kesiyorlar, vallahi bilmiyorum, arıza mı var, ara ara kesiyorlar mı onu bilmiyorum.
Ama tüh.
Yok.
Demek ki ben boşuna geldim. Sabah gelseydim var mıydı?
Sabahleyin vardı.
Tüh.
Sabahleyin altı işte doldurdum.
He.
Ekmeğe gidip geleyim mi şuraya?
He.
O zaman baktım akıyor. Hemen getirdim arabayı.
Tüh. Neyse hayırlısı olsun.
Yani sabah erken olur.
Yarın sabah erken gelirim.
Bu saatlerde kesiyorlar abla.
Onlar ilaç falan atıyorlarsa.
Herhalde su az, kesik yapıyorlar. Arızayla bahane yapıyorlar.
Boşuna gidiyor. Canlarım benim. Hayırlı akşamlar olsun canlarım benim. Hayırlı geceler olsun. Hayırlı tatlılar rüyalarınız olsun. Bacılarım, kardeşlerim, ciğerlerim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar canlarım benim.